Dur be dur, bekle beni.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşımızı bekleme oynuyoruz.
Ben de geliyorum. Beni de bekleyin dur ya.
Arkadaş bekleme.
Join the server. Oo, çok güzel yapmışlar abi. Bu ne ya? Bu ne?
Dünyanın en orijinal doors'u.
Vallahi öyle. Bu arada
<laughs>
hadi sonraki kapı gel. Kapılar çok güzel açılıyor abi.
Dur. Dur, önden ben gideyim. Aynı anda dolabı açmaya tıklayalım.
Ben
Neyse.
Bug'a giriyor işte. Bu dolaba bak. <laughs> Dolaba bak.
Dolaba gir.
Çok dolaba gir.
Neredesin?
Gelecek Rush'a ben tövbe tövbe yarabbim ya.
<laughs> Neredesin?
Oğlum Rush nasıl çok komik geliyor.
Ben ölmedim.
Yani ay, çakma.
Neredesin?
Arkadaşlar hani sizin oynadığınız orijinal Doors var ya. Ama işte orijinal Doors'ta korkunç yapmışlar. Gerçek Doors bu. Bu ana Doors.
Neredesin?
Dolaba giriyorum. Rush geldi. Bir de yan taraf kırmızı oluyor ya. Çok güzel.
Tövbe tövbe, internetim gitti.
Aha geliyoruz.
Hayır, dolabın içinde sıkıştım.
Uçuyorum.
Tövbe estağfurullah. Çıkabilir miyim? Doğru. İnternet.
Şey gelecek şimdi. Seek. Seek gelecek ama aşırı gerçekçi yemin.
Beni bekle. Beni bekle bir dakika.
Seek yok. Ha, burada değil. E yine yok. Ha, burada. Oo, gerçek Roblox karakteri gibi. Ben ilk defa bu Doors'u oynuyorum arkadaşlar. Gerçekten asıl Doors buymuş ya. Ben yeni keşfettim. Dal bir sonraki kapıya. Dal bir sonraki kapıya.
Dur, beni bekle gerçekten.
Kır kafanla.
Aynı anda gidelim.
Gel, bekliyorum ha.
Yoksa Rush.
Gir gir gir. Gel gel. Gel. Gel, çabuk gidelim.
Aşık olduğum Rush geldi.
Vallahi ben bu uğraşı çok seviyorum. Alnından öpüyorum ben. Ne bakıyorsunuz? Bir şey mi var gökte?
Dur öpeyim. Şans getirir. Dur beni bekle. Dur, Seek'e geldik.
<laughs> Hadi gel.
Öptüğüm bir sik gel. Aa, böyle sik olmaz olsun.
Geliyor bu arada. Sig burada değil. Burada geldi, kaç. Hareket etmiyor ki lan karakter.
Evet.
E ben de öldüm. Ha, altından geçeceğiz.
Ha, nasıl eğileceğiz?
Biz üstten geçiyoruz.
Dursana şunu kapat.
Koş koş, koruma kalkanı var.
Dur.
Ambuşa fake atarız.
Ya gerçekten beni beklemedin.
Hoş geldin asıl gerçek olsa. Gir gir gir. Gel gel. Canım benim, canım canım.
Ben de Seek burada çıkıyor.
Bende de.
Ama çıktı. Mavi bir Seek.
Ha, yok, buradan sonra çıkıyor pardon. Ha, geçmiyor ki.
Ben alttan geçiyorum.
Ha, alttan geçiyor.
Böyle eller mi olur?
Ben üstten geçiyorum 2 saattir. Ben 2 saat yaşıyorum ha.
Ben kaçtım.
Ben kaçamadım. Beni bekle.
Tamam dur.
Ha, ben zaten birkaç saniyeye gelirim.
<laughs> Arkadaşlar ben Mustafa. <laughs> Ay öldüm, ne oldu ya?
Gelin lan buraya, speedrun yapacağım, speedrun. Of, kapıları kafamla kırıyorum. Of,
Çok komiksin.
of, of,
Seek'e geri geldim ben.
of.
Seek'i özledim, geri döndüm.
Dur bekle, geldim zaten.
Ay dur, pilim bitecek. Arkadaşlar.
Ellere bak, tövbe tövbe ya.
Pil azalınca ne oluyor size söyleyeyim mi?
Ben korktum elimden.
Bilgisayarda kırmızı bir ışık yanıyor ve bilgisayarda
Can geliyor.
Arkadaşlar bugün sizlerle <laughs> birlikte YouTube videomuz yarısında arızalanmış oldu. Yani böyle de. <laughs> Yani pil videoda bitti.
Bu arada.
Arkadaşlar böyle de piller videoda bitmez. Neyse record diyoruz.
Az önce ambuşa öldüm ben.
Nasıl bir ambush? Bu da
Sürekli Jack çıkıyor abi, çok güzel, komik bir Jack.
evet, bir de yürüyormuş gibi ilerliyor.
Evet.
Dur beni bekle.
Uçuyoruz abi, ben ayaklarımı göremiyorum şu anda.
Dur beni bekle. Beni bekle oyunun başına.
Ben o Seek Reis geliyor. Hayırdır? <laughs> O, ben öldüm Can. Koşalım.
Ben açtayım. Ama bu rush bana biraz ters yönden gibi geliyormuş gibi herhalde.
Öyle zaten. Evet, tam rush geldi, ben dolaba girdim ya.
Tövbe tövbe.
Jack çıktı bu arada. Ama Jack'ler çok çıkıyor. Asıl ama sizin o asıl dediğiniz asıl Lord'sa Jack'ler hiç çıkmıyor. Jack'ler çok çıkacak.
Dur.
Çok.
Dur. Tamam.
Birazdan şimdi şey geliyor. Şey geliyor. Adını
Mavi Seek.
ha geliyor işte, kaç.
Asıl Seek kovalama sesi de şöyle.
Dam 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 uçurdular. Can. Ambuştan nasıl kaçacağız?
Ben kaçarım.
Ha, Can bir sonraki kapıya geç, gelmiyor. Gel gel. Ben Ambuş'u görüyorum. Ambuş'a şey selamı çakıyorum şu anda, görüyorum Ambuş'u.
Gel.
Gel.
Neredesin ki?
Ben Ambuş'u geçtim.
Aa, ben geriye gitmişim.
Gel Ambuş'cum, canım Ambuş'um. İzliyorum Ambuş'u, Ambuş'u çekirdek çitleyerek izliyorum. Allah Allah Ambuş. Niye çok şaşırdım acaba? Ne olmuş? Araba kazası mı yapmışlar? Allah Allah. Tövbe estağfurullah. Şaşıra şaşıra geliyor uçak. Yazık.
Yok bana.
Para vereyim mi? Kaç lira? 10 milyon mu?
Bana geliyordu o bana.
Gel. Hacan izle bir şuradan bir izle gel be. İzle be. Gelir tekrar izle be. Çok gitme oraya gitme. Yok gelmiyor boş ver.
Dur.
Birazdan figüre geliriz Allah izin verirse.
Ha.
Geldik. Canım figürüm alnından öperim be senin. Onun o nasıl figür? Koca kafalı figür.
<laughs> Nerede şu anda?
Ben bir kitap buldum sadece. Art eşittir 5 yazıyor.
<laughs>
Ha? Hepsinde 5 yazıyor.
O zaman şifre.
Hay 5 5 2 5 5 2 5.
Nerede?
Dur bir 5 5 7. Bir dakika Can. Söylediklerimi çete yaz. 5 7 3.
Dur. 5.
Ay 5 7 pardon 5 7 yaz.
Hı hı.
5 7 2.
2.
Bir dakika.
Arkadaşlar.
20, en son ne yazmıştın?
5 7 2
3.
3
Bir dakika. 3. Bir tane daha olacak. 5.
5 attım.
Tamam şimdi birazdan devam edeceğiz ona. Git figür bak o kadar bulduk.
Sonra 8 de ekleyelim buna. 8. Tamam 8.
Buraya giriyor.
8 1. Hocam bu şifreye gir. Bu şifreye gir. Dur 8 8.
Oynama şu kadar şu kadar. Dur ben yazayım.
5 7 5 7 7 2 3 5 8 1. Yani yok olmadı. Tersten yazacağız bunu.
Ben yazayım bunu da.
Yaz hadi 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 Can geliyor. Gel.
Gelsin mi?
Gel gel figürüm benim.
<gasps> Gel bebek figür.
Figür figür figürüm.
Gel oğlum.
Koca kafalı figür.
<laughs> Gel koca kafalı bebek.
Ama gerçek. Ya dibine yaklaşsak acaba döner mi harbi?
Kaç? Kaç? Bir.
1 8
Hı hı.
5 3
Tamam.
2 7 5. Olmadı mı? Benim yine kamera dönmüyor. Bu Allah canım. O çatıyı. Gel lan.
Ne oluyor ya? <laughs> Ben koca kafalı figürü takip ediyorum.
Ya Can ben kafam yamuk gidiyorum şu anda.
<laughs>
Figür beni öldürsün onu istiyorum. Burada bekleyeceğim inanma.
Dur. Dur.
Bebek lazım figüre.
Kare üçgen daire 8 beşgen. Şifre burada yazıyor. Kare üçgen daire beşgen daire 8 gen be. Tamam bak sitelerindeki şekle göreymiş.
Lan şifre ne?
Şekil. Bak şu söylediğim
He, tamam tamam. Kareyi bulacağız ilk önce. Kareyi bulalım. Ben kafam dönmüyor canım. Bulamam. Bak vallahi dönse bulurdum.
o zaman oyundan çıktı.
Tamam gelirim bana. Sen bul. Şifreyi bul gel.
Ölsene ona.
Şimdi birinci kapıda beni bekle. Hemen ambuşu geçtikten sonra gerisi kolay. Gerisi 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 kolay.
Varmış mı?
Ambuşu geçtikten sonra bir şey gelmiyor ki zaten.
Aa, kare 5.
Benim de şarjı bitmek üzere bu arada. Şarja taksaydım. Benim mobillerden mi kullanıyorsun?
Aha. Nice. Kare. Kafası dön.
Bunu hepsini
Sonra kazan çıkmış, bari onu yapayım.
Can zaten geldim, sık dişine.
Kare 5. Bundan sonra gelen üçgen. Şimdi ara ara dur. Şu anda kaçmak amacım. Son anda kaçtım. Aa merhabamış. Hello. Üçgen. Üçgen. Mustafa üçgen 2 chat'e yaz lütfen. Üçgen 2 chat.
Tamam. Yazdım.
5 2.
Ne yapıyorsun? Nereden çıktın? Denizden mi?
Dur.
Tam geldim ben de zaten. Dur bir sıralamaya bakayım.
Antalya'da mısın? He?
Sen bana oraya geçip söyle sayılır. Oraya gelmiyor. Yanından geç.
Üçgen daire. Dur ben daireyi bulurum. Daire 7.
Ha, hava sıcak mı? Hadi ya. Ne?
Daire 7.
Denize, denize girecek.
Sekizgen. Gelme buraya figür.
Ha, sekizgen
Ee,
Allah'ın kitabını
yok.
yabancı mıymış Antalya'dan alınır mı?
seviyorsan git figür.
Ha, oraya girmiyor.
Hı?
Ha, sekizgen galiba burada. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Hı.
Evet, sekizgen 1.
O zaman alınabilir yani.
Tamam yaz.
Sekizgen 1.
<laughs> Hı. Aha, annem diyor ki Atilla dedi ki diyor "Orası kışlık yazlık alınmaz oradan dedi diyor da. Orası kışlık yazlık.
5. Bir dakika. 1, 2, 3, 4, 5. Beşgen 5.
Ne? Hı,
Dur yazıyorum. Beşgen 5.
hı,
Yaz şifreye. Ben söylüyorum sana. Dur bir gitsin bu bebe bebe figür.
hı.
Gel. Yaz söylüyorum sana.
Temmuz mu?
2, 7, 1.
Dur gitsin.
Gel gel gel.
Hı. Bizim de yaz tatilleri Temmuz Ağustos.
Ya bu geliyor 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 geliyor. Ha söylüyorum.
Kışlık yazlık.
Dur gitsin mi? Ha söylüyorum 5 2'ye 7
Direkt oraya yerleşmiş olursun. <laughs>
Hı hı.
Hı.
1 5.
He, İstanbul'u terk edeceğim o zaman.
Ha.
Ha oldu. 51. kapıdayız.
Ha, üç tane evin olacak. <laughs>
Çok geçtik 51'e.
Şey adam kredi falan vermedi.
100. kapıya geliriz umarım.
Bu sabah aradı. Dedi ki yarın satışı yapacağız değil mi dedi.
A.
Aa, asansörün olduğu yere gel.
Aa, evet dedim, yapacağız. Nasıl olacak dedim. Aa, dedi önce dedi bankaya gideceğiz dedi.
Oyunu bitirdik arkadaşlar.
Bankada dedi şey kredi şey imzalayacağız dedi.
Ne mutlu bize. Ve aşağı kadar da iniyoruz.
Yani şey sonra banka size dedi kredi arabayla ilgili kredi vermeyi taahhüt edecek dedi.
Kazandığın başarımı aldım. Beni sunucudan attı.
Tamam mı? Sonra dedi yani orada herhalde banka yazılı bir
Oynadığın için teşekkürler dedi.
Evet arkadaşlar.
kağıt veriyor. Bu aracı.
Butbak V2'yi de çekmemizi istiyorsanız like'ları gönderin.
Sonra size paranın kalan kısmını göndereceğiz dedi. Sonra noter satışı
Evet
Bye bye.
yapacağız.
arkadaşlar.
Noter satışı yapıldıktan sonra bankaya noter satışını götürdükten sonra kredi çıkartıp sizin hesabınıza
Bugünlük bu kadar. Hepinize görüşürüz. Yine iyi hafta sonları diliyorum. Hafta sonu bitiyor. Yarın okul başlıyor.
Hatta bugün dursanıza bir dakika. Arkadaşımıza soralım. Bugün başka bir video daha yollayalım mı?
Ha, öyle oluyormuş.
Biraz sonra çekip.
Adam kendi anlattı böyle böyle olacak diye.
Evet yani ama yoruma yazamıyorsunuz. Siz bir like atın yeter
Yani yine sorarım da
Ha, şimdi
bizim için. 18 kişi like.
tamam yine de sorarım.
şimdi aklıma geldi, yorumları açacağım.
Ha, zaten bankaya gidip banka herhalde şey yapmaz.
Yazarsınız, bye bye. Bugün ikinci videoda
Bay bay.
Kredi yalan söyleyecek değildir ya.
gelecek belki. Bye bye.